Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde İslamiyet, İslamiyet'ten önce Türk tarihi ile ilgili test soruları çözmeye çalışacağız. Öncelikli hedefimiz K P S S hazırlığı yapan arkadaşlarımız. Ama tabi bunun yanında bu sorularımız A Y T tarih sorularına hazırlanan arkadaşlarımızın kısmen de olsa T Y T hazırlığı yapan arkadaşlarımızın da işine yarayacaktır. Aynı zamanda bu konular lise bir tarih dersi konularıdır. dokuzuncu sınıfta sınav hazırlığı yapan arkadaşlarımızın da işine yarayacaktır. E, bu dersimizde mümkün mertebe böyle daha çok yorum temelli sorular üzerine duracağız. Sonraki soru çözüm videolarımızda ise daha çok böyle bilgi temelli sorular üzerine yoğunlaşacağız. Evet sevgili arkadaşlar, hemen ilk sorumuza başlayalım. Bu iki durum birlikte değerlendirildiğinde ulaşılabilecek en genel yargı aşağıdakilerden hangisidir demiş. E, iki duruma birden bakmamız gerekiyor. Orta Asya Türk devletlerinden Hunlar geçimlerini avcılık ve toplayıcılıkla sağlamışlar. Göçebe bir yaşam sürmüşler. Uygurlar yerleşik yaşamla, yerleşik yaşama geçerek tarımla uğraşmaya başlamışlar. Öncelikle iki bilgi de doğru. E, Hunlar göçebe bir yaşam sürmüşlerdi. Uygurlar da yerleşik hayata geçmişlerdi. Hatta hatırlarsanız Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluğuydu. Aynı zamanda şehir kuran ilk Türk topluluğuydu. Din değiştiren ilk Türk topluluğuydu. Bunları zaten hatırlıyoruz ama biz de soruda bir yorum istemiş. A. Türklerin yaşantılarına değişiklik olmuştur. Bakıyorum hemen şöyle bir. Birinci öncüle bakıyorum. İkinci öncüle bir değişiklik var. Bu maddemiz bir dursun. Sorunun cevabı olabilir. Göçebe bir hayat tarzı sürmüşlerdir diyor. Uygurlarda böyle bir şey yok. Sorunun cevabı B olamaz. Uygurlar din değiştiren ilk Türk topluluğudur. Doğru. Ama iki durum vermiş bana. İki durumu değerlendirdiğimde bu sonuca ulaşamam. Sorunun cevabı C olmaz. Tarımsal hayat yerleşik yaşamı doğurmuştur. Tamam, yerleşik yaşam tarım Uygurlar için geçerli ama iki durum diyor Hunlarla ilgili. Böyle bir durum yok. Avcılık ve toplayıcılık göçebe yaşam başlatmıştır. Bu da doğru ama bu da Hunlarla alakalı. Sorunun cevabı E'de değil. Dolayısıyla sorunun cevabı A'dır arkadaşlar. Hemen yeni bir soru. İkinci sorumuz. Bu bilgilerden hangileri Uygurların ulusal benliklerini korumaya çalıştıklarının göstergesidir? Uygurlar ulusal benliklerini korumaya çalışacaklarmış. beş tane öncülümüz var. İpucumuz e, herhangi bir devlet ulusal ise mutlaka kendi ırkıyla ilgili bir şeyler yapar. Yani sorunun kökünde kendi ırkı geçer. Şimdi Uygurlar Türk olduğuna göre beş tane öncülden hangisinde Türk geçiyorsa aslında sorunun cevabı odur. Ama biz yine de bir bakalım. Saray, tapınak gibi kalıcı mimari eserler bırakmaları ulusal benlikle alakalı değildir. Sorunun cevabı olamaz. Kağıt imalathaneleri açmışlar. Bu da sorunun cevabı olmaz ama ilk Türkçe kitap dediği zaman bu benim ulusumla alakalı bir şeydir. Sorunun cevabı iki olacak. Tarım ve ticaretle uğraşmaları genel bir kavram. Farklı kültürlerle ilişki kurmaları genel bir kavram. Yabancı terimlerin Türkçe karşılığı dediği zaman sorunun cevabında iki ile beraber beşin de olması gerekiyor. Şimdi bu gözle baktığımız zaman sorunun cevabı Ceyhan oluyor arkadaşlar. O halde ulusal benlik dediğimizde özellikle Köktürkleri hatırlamak lazım. Birinci Köktürk Devleti tarihte adında Türk adını kullanan ilk Türk devletiydi. Ulusal benlikle ne olacak? Direkt bir alaka olarak karşımıza çıkacak. Bu bilgilere göre Türk devletlerinin varlıklarını uzun süre devam ettirememelerinde Aşağıdakilerden hangisi daha etkili olmuştur diyor. Demek ki Türk devletleri uzun süre varlıklarını devam ettirememişler. Türkler birçok coğrafyada hakimiyet kurmuşlardır. Ancak ana coğrafyadan uzaklaştıklarında kurulan devletlerde üst askeri aristokrat tabaka oluşturmuşlardır. Fakat azınlıkta kaldıkları için hakimiyet süreleri sınırlı olmuştur. Yani diyor ki Türkler başka bölgelere gittiler, devlet kurdular, devleti yönettiler ama halk onlarla aynı değil. Yani halk Türk değildi diyor. Bundan dolayı kısa yaşadılar diyor. O zaman benim buna ulaşmam gerekiyor. Şöyle bir şıklara bakalım. A. Daha etkili olmuştur. Devletin kurulduğu bölgede diğer ulusların yüksek kültüre sahip olması, kültürle ilgili bir şey söylememiş. Sorunun cevabı A olamaz. B. Devletin kurulduğu bölgede diğer ulusların nüfusunun çok olması olabilir, bir dursun. Devletin hanedan üyelerinin ortak malı sayılması, bu veraset sistemi, Türklerdeki veraset sistemini anlatmış. Bu bilgiyle hiç alakası yok. Çok geniş sınırlara sahip olması, tamam Türk devletleri çok geniş sınırlara sahiptir de bu bilgide öyle bir şey yok. Merkeziyetçi bir yapıya sahip olunmaması, e burada merkeziyetçi yapıdan da bir ibarede bulunmamış. O zaman sorunun cevabı B olarak karşımıza çıkar. Aslında arkadaşlar soruya baktığımızda soru e, hafif de olsa böyle, bu az önceki sorumuz. E, Türk İslam tarihi ilk Türk İslam devletlerinden gelmiş gibi. E, Tolunoğulları ve Ihşidiler mesela onun en güzel örneklerinden olarak karşımıza çıkabilir. Az önceki sorunun en güzel örneği. Türkçe'de ziraat ve madenciliğe ait kelimelerin çok eskiden itibaren kullanılması, Orta Asya Türk toplulukları hakkında aşağıdaki yargılardan, aşağıdakilerden hangisinin doğrulan niteliktedir? Ziraat ve madenciliğe ait kelimelerin varlığı, yerleşik uygarlık unsur, uygarlık unsurlarını tanıdıkları olabilir. Yerleşik uygarlık ziraat diyor. Yazılı edebiyatın gelişmediği ziraat ve madencilik diyor. Yazılı edebiyatla hiç alakası yok. Hayvancılığın temel geçim kaynağı olduğu, hayvancılıkla ilgili hiçbir ibare yok. Ticaret hayatının yeterince gelişmediği, gelişmediği dediği için bağlantı yok. Komşu devletlerle iyi ilişkiler içerisinde oldukları, ziraat ve madencilikten söz ediyor ama bir etkileşimden söz etmiyor. O zaman sorunun cevabı Adana olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Yeni sorumuz. Bu durum Kuzey Hunlarının aşağıdakilerden hangisini önemsediklerini gösterir? Asya Hun İmparatorluğu milattan sonra kırk sekiz yılında ikiye bölündükten sonra Güney Hunları Çin idaresine girmiş. Kuzey Hunları ise Çin himayesini kabul etmeyerek Avrupa'ya göç etmiştir. E, herhalde hatırlarsınız arkadaşlar, bu Hohan Yeh Çiçi hikayesi değil mi? İki kardeş Toy'da görüşüyorlardı. Hohan Yeh Çin egemenliğini kabul edelim diyordu. Çiçi de onun için sen şerefsizsin deyip ne yapıyordu? Batıya doğru bir hareket gerçekleştiriyordu. Bu durum e, hangisini önemsediklerini gösterir? Kuzey Hunları için sorulmuş soru. Göçebe yaşam tarzı tamam elbette vardır ama burada Çin himayesine girmeyi kabul etmeme var. Göçebe yaşam tarzıyla alakası yok. Kültürel etkileşim alakalı değil. Komşu ilişkileri yok. Manda ve himaye. Çin himayesine girmek, manda ve himayeyi kabul etmek. Bunu ne yapıyorlar? E, kabul etmiyorlar. Ama e, burada e, ne diyor? Hangisini önemsediklerini söyledi dediği için bu da olmuyor. Bağımsızlıktan önemsiyorlar arkadaşlar. Sorunun cevabı Edirne. Devam ediyorum.
Bu bilgiler aşağıdakilerden hangisinin Türkler arasında daha erken dönemde geliştiğinin göstergesidir? Türklerin ilk yazılı belgeleri olan Orhun kitabelerinde Göktürk Kağan'ı yoksulları doyurmayı, çıplakları giydirmeyi, halkını korumayı temel ilke olarak benimsemiştir. Soru kökünü okuduğunuzda birçok arkadaşımız aynı şeyi söyleyecektir. Hatta hemen işaretleyelim. Yukarıda belirtilen şeyler sosyal devlet ilkesidir arkadaşlar. Ama biz yine diğer şıklara bakalım. Laik devlet anlayışı. Laik devlet anlayışı için din ve devlet işlerinin ayrılığından söz etmesi lazımdı. Paragrafta yok. Milliyetçi devlet anlayışı, az önce soru çözdük. Ulus devlet anlayışı, yani ırkımızla alakalı, Türkçe ile alakalı, milli benliğimizi korumayla alakalı bir şey olması lazım. Paragrafta o da yok. Anayasal devlet anlayışı, devletin anayasası olacak. Paragrafta o da yok. Federatif devlet anlayışı. Bu arada arkadaşlar bakın şu federatif devlet anlayışının altını şöyle bir çizeyim. Birçok arkadaşımızın canını sıkan bir kavramdır, kavramdır bu. Federatif devlet anlayışı. Federasyon ve federal devlet. Üçü aynı şeylerdir. Bir daha söylüyorum. Federatif devlet anlayışı. Federasyon, federal devlet. Ne demektir bu? Ülke içerisinde iç işlerinde serbest, dış işlerine merkeze bağlı yönetim şekilleri olacak. Mesela şöyle diyebiliriz. Orta Asya Türk Devletleri'nde ikili teşkilat vardır. İkili teşkilatta devletin doğu kanadını Kağan yönetir, batı kanadında bir yabgu vardır. Batı kanadında oturan, ikili teşkilatta batı kanadında oturan bu yabgu iç işlerine serbesttir, dış işlerinde Kağan'a bağlıdır. O zaman Orta Asya'daki Türk devletlerine federatif devlet anlayışı vardır. Veya bazen sorularda federatif devlet anlayışı demez de boylar federasyonu der mesela. Aynı kapıya çıkar. Ne demektir? Her boy iç işlerinde serbesttir, dış işlerinde bir üstteki yetkiliye bağlıdır. Bu da neyi çıkartır karşımıza? Federatif devlet anlayışını karşımıza çıkartacaktır. Devam ediyorum. Bu bilgiye bakılarak Göktürkler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Göktürklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemeyecek? Türklerin Orta Asya'da kurduğu ikinci büyük devlet olan Göktürkler. Bir daha hatırlayalım. Asya Hun vardı, birinci Köktürk, ikinci Köktürk ve Uygurlar vardı. Orta Asya'da kurduğumuz dört devletti. Çadır sanatı, hayvancılık, demir işlemeciliği, dokumacılık gibi alanlarda ileri gitmişler. İlk Türk alfabesini hazırlamışlardır ve Orhun kitabelerini yazdırarak ilk Türkçe eseri bırakmışlardır. Hangisi söylenemez diyor. Uzun süre yaşadıkları. Paragrafa şöyle bir bakıyorum. Uzun süre yaşamayla ilgili bir ibare göremiyorum. Bu bir dursun. Kenara aldım. Göçebe bir hayat tarzı sürdükleri, çadır sanatı diyor. Ulaşıyorum. Maden işlemeyi bildikleri, demir diyor. Ulaşıyorum. Türk kültürüne önem verdikleri, ilk Türk alfabesi, Orhun kitabeleri, tamam. Türkçeyi geliştirdikleri, sen de ilk Türkçe eseri bırakırsan geliştirirsin. O zaman devletin uzun süre yaşaması ile ilgili bir ibare söz konusu değildir arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Yeni sorumuz. Durumlarından hangileri Orta Asya Türk devletlerinde sosyal sınıflaşmanın olmadığına kanıt olarak gösterilebilir? Sosyal sınıflaşmanın olmadığına kanıt olacak.
Şimdi hatırlatalım arkadaşlar. Sosyal sınıflaşma genelde e, özel mülkiyet anlayışının olduğu ve tarıma dayalı toplumlarda ortaya çıkar. Bakalım, özel mülkiyet anlayışının olmaması, özel mülkiyetin olmadığı yerde zengin olmaz, zengin olmadığı yerde ben soyluyum diyen kimse olmaz. Sorunun cevabında birinin olması lazım. İki, temel geçim kaynağının hayvancılık olması. Bir daha söyleyelim. Sosyal sınıflaşma daha çok tarım toplumunda, toplumlarında olur. Bundan dolayı bizde yoktur, bir kanıttır bu. Üç, kut anlayışının var olması. Kut anlayışı Türklerde veraset sistemiyle ilgili bir ifadedir. Sosyal sınıflaşmayla bir alaka yoktur. dört numara veraset sistemiyle devletin yönetiliyor olması. Zaten şu iki madde birbiriyle aynısı. Dolayısıyla sorunun cevabı ne olacaktır? bir iki Bursa olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Yeni sorumuz. Buna göre Orta Asya Türk devletlerinin aşağıdaki alanlardan hangilerinde gelişme gösterdikleri söylenebilir? Hangisinde gelişme göstermişler? on iki hayvan Türk takvimini kullanmaları. on iki hayvan Türk takvimini kullanan bir toplum astronomide gelişmiştir. Hemen şıklara bakıyorum. İki tane şıkkında astronomi var. Sorunun cevabı A, C ve E olamaz. Ya Bursa ya Denizli. ikiye bakıyorum. Esik ve Pazırık halılarına sahip olmaları. E bunlar dokuma. Bakın ne oldu? Soru bitti. Sorunun cevabı D şıkkı. Ama ben ötekine de bakayım. Hayvan üslubunu süs eşyaları ve taşınabilir malzemeler üzerine işlemeleri. Bu da sanatla alakalıdır. Sorunun cevabı direkt olarak Denizli'dir. Bu arada arkadaşlar Esik kurganı ve Pazırık kurganı demişken e, kurganın ne olduğunu hatırlatalım. Kurgan eski Türklerde e, ölülerin eşyalarıyla birlikte, hatta atıyla birlikte gömüldüğü mezardı. Bu kurganlardan en meşhurlarından bir tanesi Esik Kurganı, bir tanesi de Pazırık Kurganı. Hatırlayalım, Pazırık Kurganı'ndan dünyanın en eski halısı çıktı. E, yanlış hatırlamıyorsam bir metre seksen dokuz santime iki metreydi. E, on bine yakın düğüm söz konusuydu. E, Esik Kurganı'ndan da bir tas çıktı. E, altın elbiseyle birlikte, hatırlayın, altın elbiseli adam fotoğrafı gözünüzde canlanmıştır. E, o e, tasın üzerinde de Köktürk alfabesiyle ilgili bir takım yazılar vardı. Yine yanlış hatırlamıyorsam milattan önce e, beşinci yüzyılla tarihlendirilmişti. Yukarıdaki duruma bakılarak İslam öncesi Türk devletlerinin yönetimi hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İslam öncesi Türk devletlerine hükümdar en yetkili kişi olmasına rağmen hükümdarın yetkileri toy meclisince ve yazısız hukuk kurallarından oluşan töre tarafından sınırlandırılmaktaydı. Bak dikkat! Kağan'ın yetkilerinin mutlak olmadığını kastediyor. Şimdi Türk devletleri monarşiyle yönetiliyor. Yasama, yürütme, yargı tek kişide toplanmış. Ama paragrafa bakıyorum ben. Toy adı verilen bir meclis ve töre tarafından sınırlandığını söylüyor. O zaman Türk devletlerinde mutlak monarşi yok. Mutlak monarşi değil. O zaman Kağan'ın yetkileri sınırsız değil. Bak ne oldu, buna ulaşamadım. Göçebe bir hayat tarzı yaşamışlardır. Yönetimden söz ediyor. Ne alaka? Yönetim şekli meşruti sisteme yakındır. Bak buradaki meşruti sistem önemli, bir dursun. Ordu teşkilatı gelişmiştir. Paragrafta ordu teşkilatı ile ilgili bir şey yok. Merkezi otorite güçlüdür. Merkezi otorite gücü merkeze toplamayla ilgili de bir şey yok. Sorunun cevabı Ceyhan. Peki sorunun cevabı nasıl Ceyhan oldu? Bak burada Meşruti sistem derken bazen sorularda meşruti sistem der. Bazı sorularda meşruti monarşi der. Bazı sorularda meşruti yönetim der. Bazı sorularda meşrutiyet der. Hangisini söylerse söylesin aynı kapıya çıkar. Ama meşrutiyet dediğimiz şey şudur. Devletin başında en yetkili bir kişi olacak. Onu denetleyebilecek bir meclis olacak. Bu ikisi yan yana varsa o zaman orada meşruti yönetim vardır. Dikkat! Hükümdarın, kralın, kağanın, padişahın kim olursa olsun yanında bulunan meclis Kağan'ı durdurabiliyorsa, yetkilerini kısıtlayabiliyorsa o bir karar meclisidir. O mecliste alınan karar Kağan tarafından uygulanabiliyor veya uygulanmıyorsa, yani Kağan'ın paşa gönlüne kalmışsa o meclis danışma meclisidir. Danışma meclisinin olduğu yerde meşruti sistemden söz edemezsin. Tekrar ediyorum. Meşruti sistem olması için meclisin mutlaka karar meclisi olması gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bu konuyu ben tam anlamıyla anlamadım diyen arkadaşımız varsa e, kanalımda İlk Çağ Medeniyetleri Temel Kavramlar diye bir video var. Orada monarşi, oligarşi, aristokrasi, e, meşruti yönetim, merkezi otorite tamamını anlattım. Bakmanız faydalı olacaktır. Türkçe'de e, Türklerin geçmiş yaşantısı ile ilgili olarak gibi yargılarının hangilerine kesin olarak ulaşmamızı sağlar diyor. Şimdi Türkçe'de buğday, arpa, darı gibi tahıl adları varmış. Altın, gümüş, bakır, tunç gibi maden adları bulunuyormuş. Hangisine diyor kesin, ama bakın kesin olacak. Bir, tarım ürünlerini tanıdıkları. Bakıyorum buğday, arpa, darı dersen tarım ürünlerini tanıyordur. Bir kesin olacak. Hayvancılığa dayalı ekonomiyi terk ettikleri, tamam buğday, arpa, darıyı tanıyorlar da hayvancılığa terk ettiklerine dair kesin bir kanıt yok elimde. Geçim kaynaklarının sadece tarım olduğu, e, bu adamlar madenle de uğraşmışlar. Bu da olmuyor. Kesin ulaşamıyorum. Diğer milletlerden maden işlemeyi öğrendikleri, e, ne malum belki biz icat ettik bunu. Kesin ulaşamıyorum. Sorunun kesin cevabı Adana olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu durum ilk Türk devletlerinde aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? İlk Türk devletlerinin hangisinin bir göstergesi? İslamiyet, İslamiyet öncesi Türk hükümdarları devlet yönetiminde danışma kuruluna yer vermişler ve kendilerine yol gösteren ve fikir veren alimleri daima yanlarında tutmuşlardır. Yani yanlarında bir danışma kurulu var, bir de alimler var. Hangisine daha ne diyor? Aşağıdaki hangisinin bir göstergesidir diyor. A. Teokratik yönetim. Teokratik yönetim din ve devlet işlerinin birbirine karıştığı yönetim şeklidir. Devletin, devletin başında bulunan kişi, ünvan ne olursa olsun, ya tanrı olduğunu, ya tanrının oğlu olduğunu, ya başrahip olduğunu veya peygamber olduğunu iddia eder. Bu teokratik yönetim şeklidir. Paragrafta teokratik yönetimle ilgili bir ifade yok. Sorunun cevabı A olamaz.
Danışma kuruluna danışıyorsa, alimlerden fikir alıyorsa demokratik anlayışa yakın olabilir. Tamam. Federal sistem, ülkeyi bir hükümdar yönetecek. Onun içindeki diğer e, valiler iç işlerinde serbest, dış işlerinde hükümdara bağlı olacak. Paragrafta böyle bir şey yok. Bilimsel çalışmanın azlığıyla alakalı hiçbir şey yok. Laik yönetim, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, bu da yok. Bak, demokratik anlayışa yakındır. Danışma kuruluna yer veriyorsa demokratik bir tutum sergilemektedir. Ama bu demokrasi değildir. Bak ne diyor? Demokratik anlayışın e, derken e, demokratik anlayışa yakın olduğunu kastediyor. Evet arkadaşlar, son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Uygurların kültürel özelliklerinden biri değildir? Uygurlar Türk kültür tarihi bakımından çok önemli özelliklere sahiptir. Siyasi başarılarına ziyade medeni faaliyetlerle tanınan Uygurların kendi kültürlerini kendilerinden daha uzun süre yaşamıştır. Yani Uygur kültürü kendilerinden daha uzun süre yaşamış. Hemen burada hatırlatalım. Uygurlar, bir daha hatırlatalım. Yerleşik hayata geçen, din değiştiren, tarımla ilgilenen, mimari eser bırakan, tiyatro eseri bırakan, işte ne bileyim matbaayı ilk defa kullanan, kağıdı ilk defa kullanan Türk topluluğuydu. Siyasi tarihleri çok uzun değildi. yedi yüz kırk iki yedi yüz kırk dört gibi kuruldu. sekiz yüz kırk tarihinde yıkıldı. Ama sekiz yüz kırk tarihinden sonra çok uzun yıllar boyunca varlıklarını devam ettirdiler. Hatta hatırlayınız, Cengiz Han döneminden itibaren Moğol İmparatorluğu içerisinde önemli görevlere getirdiler. Ülkenin yasalarını hazırladılar, katiplerini, katipliklerini yaptılar ve zaman içerisinde Moğolların Türkleşmesini sağladılar. Bak güzel soru olur, bilgi sorusu. Moğolların Türkleşmesini sağlayan Türk topluluğu hangisidir? Uygurlardır Moğolların Türkleşmesini sağlayan. Peki hangisi değildir diyor. E'den başlayalım bu sefer. Birçok dini bünyelerine barındırmaları kültürel bir özelliktir. Kalıcı mimari eserler bırakmaları kültürel bir özelliktir. Kağıt matbaa kültürel bir özellik. Yerleşim yaşama, yerleşik yaşama geçmeleri kültürel bir özellik. Ama veraset sistemi devam ettirmeleri kültürel bir özellik değildir. Sorunun cevabı da Adana'dır. Evet sevgili arkadaşlar, toplamda on iki soru çözdük. Bundan sonraki günlerimize de soru çözümlerine devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir tarihte gözükmek, görüşmek üzere. Hoşça kalın.